yirmi iki oluyor, patlamıyor, beraber olan tam katladım diyorum.
Abi şeyi şu ikisinin farkı ne? Bana bir daha anlatsana.
Çok ikisinin farkı ne biliyor musun? Ee, şeyde free bet'te double'ı bedava yatıyorsun. Öbüründe ise yirmi ikide patlıyor.
Bunda yirmi iki, yirmi iki olduğu zaman kasa patlıyor.
Infinity'de.
Bunda berabere kalıyor. yirmi bir, senin elin yirmi bir olsa bunun eli yirmi...
Evet, berabere kalıyor ama bunda bunda double'ı bedava yatıyorsun. Ama çok tehlikeli
Bun...
Double bö-
double'ı bedavaya atmak. Çünkü on birin eline çoğunlukla as veriyor abi.
Orospu çocukları yirmiye çekiyor amına koyayım.
dokuzun eline iki veriyor. O, o her yerde öyle.
Lan yirmiyi bölüyorlar.
İkisinde de öyle.
Burada da mı var?
İkisinde de öyle. Şöyle Ekrem. Infinite, girsene bir Infinite'ye. yedi liralık bir oyun Allah aşkına göstereceğim. Abi buradaki mantık ne biliyor musun? Her el girmeyeceksin.
With eight to one and welcome to Union
Belli ellerde gireceksin. Bak sekiz çarpı vermiş. Bu arada renkli olursa olsun sekiz veriyor.
rates enjoying your um
altı değil. on iki değil.
Bir dakika ben şunun sesini açayım. Sesi bende çok kısık.
Dün biri fotoğraf attı. Bunda kazanmıştı.
I have a few splits, King of Diamonds,
Sen miydin o?
Benim arkadaştı ya. yedi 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 gelince bu arada aynen yüz katı veriyor.
Hot üç değil mi?
Evet. yedi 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 gelmesi ama çok nadir geliyor abi.
Bak bak hit atacaklar değil mi? Bekliyor bak. üç hit at...
Ama Hot üçte
Bak orospu çocuğunu böyle görüyor musun? Bak iki tanesi gene anasını sikecek ortanın.
abi ata ya şu an bölmüş durumda o. Onları bölmüş durumdalar. Ona hit atıyorlar.
Six of Diamonds.
Bizde gözükmüyor da onlar onları böldü.
Not that long.
Bak bir el izle. beş verdi değil mi? beşin ardından altı geliyor abi. Genelde. yirmi bir yapıyor yani.
It's not really that difficult.
Her türlü yirmi bir yapıyor. Onu çoğunlukla yapıyor.
Yeri.
yüzde seksen diyeyim ben sana. yüzde yirmi aynen.
Keep talking pretty bond and take my money.
Bak şimdi iki ne yapacak ya?
Take my money.
Onu
Oynayanlar yarrak gibi oynuyor da o yüzden amına koyayım.
Well,
Abi oynayanlar yan bahis oynuyor. Ortaya oynamıyor.
I'm not really taking your money since your money is not really getting to me <laughs> directly.
Buradaki mantık asıl o. Ortaya oynayan kaybeder burada.
Um, twelve and the bust. Congratulations, everyone.
Patladı lan. Hayret.
Almost everyone wins. That's great. We have one bust habits and nice eight one four
Hani patlıyormuş yirmi ikide ya.
Pat
O
a pair.
bunda
Hello,
zaman ortaya da oynanır.
patlıyor.
Lucy. How's it going today?
Diğerinde patlıyor.
This game should be illegal. Why?
Ben çok basma. Çok basma.
Niye lan dur.
Denemelik sadece.
Hi guys, enjoying
Boşu boşuna basmış olursun. Neyse öyle bas.
To be honest, I kinda wanna go to the clubs and they're closed.
Niye boşu boşuna oğlum? Kazanırız amına koyayım.
Abi öyle görme ya. İşte her el böyle yaparsan
Kinda really in the mood party to party, but everything is closed.
Ana bahsin üstüne bahis alabiliyorum ya. Alabiliyorum ya.
I already thought, where did you go?
Yanlara.
And I asked you if you're still here and you didn't respond.
alabiliyorsun. Yan, ortaya basmadan yanlara basamıyorsun zaten.
And I was like, how rude of him, you know, to just leave the table and not even say goodbye.
Yandan aldım mesela şu an e, yüz yetmiş beş çarpı iki ne yapıyor?
Rude.
üç yapıyor.
Hello, Jack Black.
Ha.
Um, my name
beş yüz yirmi beş
Nasıl oldu lan?
is Agnia.
aldın yandan.
yirmi yaptı ya toplam.
Congratulations on Hot twenty-two.
Ne aldın?
on yedi artı üç yirmi.
One pair.
on dokuz ile yirmi bir arasında bir şey olursa yirmi bir de dahil.
Aa,
This is rhythm.
Aynen.
Bura onun katını alıyorsun
This
on dokuza bir
burada.
is the rhythm of the
on dokuza bir katı
Eğer üç tane rengi
night.
veriyor.
fark etmez. üç tanesi aynı kağıt olursa yüz katı veriyor.
The night. Yeah. But in Brazil, it's still daytime, isn't it?
Rengi aynı olursa yirmi bir yaparsa yirmi katı veriyor.
It's quite, what, twelve hour difference we have, or how much?
Have I ever made a mistake as a dealer? Of course.
Bak on yediye hit attı herif bak. on sekiz oldu.
You are likely to be mad at me, aren't you?
Daha hit atacak mı bu pezevenk?
Being mad is fun, you know? Like, being mad is fun.
Oğlum sen oynama bunu, kanser olursun ama.
Ya da Ekrem şunun için hit atıyor.
Sometimes you just kinda wanna get mad <laughs> for like no reason.
Yerde küçük kat kalmasın, büyük kat kalsın da yer patlasın diye hit atıyor. O mantıkla atıyor ama bazen de pat, patlamıyor.
It's fun.
Çünkü patlaması
Bak on dört on beşti yer. Soft on beşti.
You have a pretty voice. Thank you.
Şu an on dört on dört.
fourteen. Uh, twenty. Yeah, I work on flights.
Ya ne oldu?
I've been told that I could work as a stewardess.
yirmi bir oluyordu ananı sikeyim.
Ladies and gentlemen, we have four, four emergency exits on that side and then on that side. And please
Şöyle bahis alabiliyor muyum?
Kanka o
fasten your seatbelts. We're about to land.
Alıyorum amına koyayım.
Anyone wants any snacks?
Ay.
We will have our food, uh, cart in five minutes, so feel free to so go through your magazines and, uh, decide what you wanna get.
Ya kızım ne anlatıyor? Bunlar da amına koyayım. Kesin Türkler konuşturuyor değil mi bunu? O gün.
You know, we offer free water.
Selamünaleyküm.
Good luck to you.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Especially if you're a woman. Exactly. You're so good looking.
İyi, iyi ki de girmemişim. Bok gibi. Bunu da hit atarlar. yüzde yüz hit atarlar amına.
Um, yeah, that's part of the whole woman thing, you know.
yüz kişi atar buna hit.
Are you even truly woman if you get, don't get mad for no reason?
Gece ben nasıl tilt oldum görmen lazım. Homo da oradaymış tesadüf.
benim.
Low comfort deal two space for you. It is fourteen,
Kim orada?
Ha,
Homo mu?
ladies and gentlemen.
senin, senin ifşanı attı zaten bugün.
Homo orada mı?
<laughs> Yok.
But yeah,
Dün akşam bir bakayım dedim.
Orada üstlere diyebiliriz.
since I was looking at that picture of mine, maybe you wanna go
Ha, dün akşam. Ona da ben alıştırdım lan onu. <laughs> Oynamıyordu
Discord'da
with a warm bath to
normalde.
değiliz amına koyayım.
some warm country, some hot, to some hot place.
Ben ben de içerideyim. O da beni görmüş oynadığımı.
Bu muhabbete girmiştir.
Seven.
Aynen.
And then I saw the pool and I was like, I wish I was in a pool, you know.
Çok seviyor muhabbet etmeyi ya.
Um, the has seventeen thing for the round. Betting time is open. Highest bet you can win at this table, two hundred fifty to one, which you can get a bust that, but never deal with a bust with eight
Vallahi.
Ya oğlum.
card. But what time is it in Brazil?
Neye inanıyorsan ona bas şu anda. Çift de gelebilir, renk de gelebilir.
It's always hot when you are like that.
Hiçbir şey de gelmeyebilir. <laughs> iki üç elde direkt şey ama.
Like what? I'm like what?
Çok saçma bir oyun.
Good luck in the dress, in the pajamas.
Yani baş başa oynasam olur da beş yüz kişi aynı anda oynuyoruz amına koyayım.
It's only four, it's only five. What?
Ya saçma değil,
Good luck.
Bak şimdi çekmeyin oğlum.
her ele girmeyeceksin sadece ya.
Bu ele girmeyin işte amına koyayım.
So for you and five for the dealer.
Allah aşkına atmayın. Don't hit.
Bak burada işte bu ele bu ele yok, yazma boşu boşuna.
Atmayın. Atmayın.
You've been up. You woke up early today.
<laughs> Yazma boşu boşuna.
Don't hit.
Oh no.
Amına koduklarım.
Like it's ten. Okay, it's fine. Never mind, my math didn't work.
No hit.
Bak bir de şunu takip et. Hit atmadıklarında ne olacak?
You can't pay your rent.
Hit atmasalardı ne olurdu?
Well, then you shouldn't pay. You
Onu
Hit mi attı
shouldn't play your
takip et.
lan?
rent money.
Ananı sikeyim, yüz seksen sekiz kişi hit attı.
Atar.
With that money.
Abi.
Yere dokuz açarsa amınıza koyarım.
<laughs> ten ten. You know.
Şey altı.
Your shift.
Bu arada hit atmasaydı gördün mü?
ten A M to six P M
on beş varsa yerde on dokuz oluyordu.
Ya bir yerde beş varsa on dört oluyordu.
Okay. I wish it was at that time here as well.
Evet, orası da var.
That'd be nice.
Ama çoğunlukla yerde küçük olunca on iki olunca hit atılıyor.
Unfortunately, <laughs> it's a, like, I'd love to work from ten A M to six P M That'd be like such a great working schedule.
on altıya bile hit atılıyor. O yerde beş varsa. Atarlar yani.
Like, you know,
Oğlum hala kim hit atıyor?
why, why is the most popular question asked how old I am?
Atar abi. <laughs>
Why does everyone wanna know how old I am?
Well, I'm old enough to work here.
Bozmuştu softu. Büyük çek be.
And thirteen, sixteen, high card needed, and that's ooh.
Vur onluyu kızım. Vur lan büyük. Ya ananı sikeyim be.
Well, really hope a win for you.
Orospu evlatları.
Next one, place your bet.
Şimdi onlular kaldı yerde bu arada. Onlu vardır varsa.
Hacker diyor bir de, amına kodumun çocuğu, hit atıyorsun, ne hacker'ı? Piç. Amını sikeyim.
Last seconds, by the way, and you may
Belki o hit atmadı.
Onun götüne koyayım, kesin o hit atmıştır amına koyayım, hacker diyor.
close bets and start dealing the cards. Good luck. At least players are kinda polite compared to yesterday. Okay, yesterday was just like on a whole different level. You know, yesterday was like, I don't even know what it was.
yedi. Ha.
Um, thirteen for you, five for the dealer.
Atın.
Card on the
Hit.
Buna da hit
lower side,
Herkes
atacaklar
so everyone dealer
hit
ki. Sen
your attention
atsın.
yazmasan da atacak.
Anasını sikeyim.
I wanted to tell you something, but I
<laughs>
Beklemeyin sakın.
forgot.
Patlamaz yer. Anasını sikeyim. Masanın.
What was it?
Sen de at amına.
Hemen atıyor.
Oh, I remember. I was thinking because one girl posted
Ya kızım sen ne anlatıyorsun
Ha, onu.
like on her Facebook, um,
amına koyayım? Sen sus, memelerin konuşsun.
Atsaydın on sekiz.
that I'm predictable <laughs> again. No.
Şey düşünüyorum da ondan. Yer çok on var.
Um, yeah, one girl posted on her Facebook like this
Çok on yok. Çok küçük rakam.
Ha, Ekrem sen misin?
post, okay, blah, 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 let's, I want to see how many people write, rate this post.
Yarrağı yedik.
So if you know me, then write in the comments like how we met for the first time.
Yani
And I actually don't remember the first time like you and me talked. Do you remember that? 'Cause I don't.
yirmi bir yap dedim.
Like, do you remember that? How, how?
on beş yirmi beş kızım.
How we started talking?
on beş. Ananı sikeyim.
It's that twelve for the dealer.
on çek ya.
Ooh, and then that would make the balance.
Heh.
Congratulations. Very nice. And we have one some payouts on Bastard as well.
Yani küçük ama.
I never said that, Dad. <laughs> What?
Oğlum yirmi bir artı üç alsam.
Never said that.
Şeyleri aynen aynen. Onda yedi falan. Abi çok büyük bir ya.
No bets, good luck.
Eh be abi, onları saklıyor mu bu amına? Yere hep maça beş alıyor bu ya.
eleven for you, what do you say about a double jack, ladies and gentlemen?
Ne lan, double mu? Double mu geldi? on bir mi benim, benim elim?
For the dealer. So not a bad opportunity to get a double here.
Heh. Al ananı sikeyim, al.
Atarsan beş altı veririm söyleyeyim.
Al.
Veririm.
Ananızın ama istediğinizi atın şimdi amına koduklarım.
Yarrağı.
Yer beş, ben de double attım.
Sen bu oyunu oynama harbiden dayanamazsın.
He told you that I told that she has that? What?
Fark etmez sana.
Slotun bütün karını bastı.
I, I kinda don't believe you.
Küçük oynamıyorsun ki.
I really don't believe you.
Sesiniz kesiliyor lan.
Not really, but I remember I thought that you was the prettiest girl around.
Hadi bir on ver.
Hadi.
I got so confused.
Ya ananı sikeyim, onlular nerede ya?
Like, I don't understand that 'cause there's so many pretty girls.
Onlu niye çıkmıyor oğlum bu oyunda? Kartlardan onları mı aldılar?
Like, you're pretty sure you're pretty, but I just, I really, like, I don't get it, you know?
Ne yaptılar amına koyayım?
So weird.
Ne yapıyorsunuz Ekrem Bey?
Haklıyım lan.
Nine of spades.
There's my old.
Allah'ım yarabbim. Abi ağlayacağım.
Maybe I'm just saying.
Benim oğlum nerede diyor.
on altıya hit atıyor.
İyi de büyük.
on beş.
But also they say that you see yourself like
Sıradaki
Patlamıştı yer amına kodumun çocuğu. on altıya hit mi atılır?
but there
Orospu evladı on altıya hit mi? Sikerim anasını. Kapatıyorum videosunu, amına sikerim oyunu.
yeah, they say.